Videoyun herkese tekrar merhaba.
Yeni bir bölümle devam ediyoruz. Kalmacera abi, ben nereye geldim ya? iki dakikada oğlum, cebimde iki tane yatak var.
Sen sen niye oradasın abi?
Ben ölmem bu halimle. Hiçbir şey olmaz.
Yan, yandan, yandan gir.
Bu arada evet, evi düzeltmeye çalışıyoruz şu anda. En son hatırladığınız üzere biz, ben şu duvarın arasını birleştirip iğrenç bir şey yapmıştım.
Aynen.
Chest'leri doldurmuştuk yavaş yavaş.
Biz de
Bütün eşyaları biz taşıdık mı Batu? Taşıdık değil mi?
bilmiyorum, emin değil. Abi bu ne ya? Bu ne abi?
No. <laughs>
<laughs> Bu ne abi? Abi. <laughs>
Ne abi, derme çatmalıktan ölüyor yani de.
Evet abi, gidelim bir odun, şu odundan toplayabilir miyiz? Bak şu. Bu, bu odundan istiyorum.
Hangi abi?
Bu, bu odundan almamız lazım.
Abi o odunu bilmiyorum ki ben hangi.
Gel gel. Ben de bilmiyorum da gel. O odundan bulalım.
Bende odun yok abi. Odun diyorum, balta yok.
A Aa, chest'te var.
Vallahi hangi chest?
Ee, dümdüz karşıdakinde olması lazım. Alttakinde.
Hemen bakayım.
Yok, bir üstünde, bir üstünde, bir üstünde.
Alttakiler değerli olanlar diyeceğim. Pek de değerli değiller. Stone alıyorum.
Al.
Zaten bitmiş abi. Hani
O benim az önce koydum çünkü.
lan bir vuruşluk kalmış anasını satayım.
Yap bir tane. Var parçamız.
He- hemen yapalım. Zaten cobble'dan yapacağız.
Haritalar çok güzel oldu ya. Haritalar cidden çok güzel oldu. Baksana.
Aynen abi, bildiğin çok şey zengin evi gibi gözüküyor abi böyle.
Çok aa, zengin abi. <laughs>
<laughs>
Ha ha he ya he.
Ama abi öyle deme şimdi.
He he ya he.
Aynen.
<laughs> Zengin evi.
Değil mi? Yatağı nereye koyayım aga? Gel burada bir yatak atalım ya.
Koy abi, zaten gece değil ki.
Gel. Şuraya koyalım da şuranın üstünü kapatalım abi. Bakar mısın şu güzel.
Abi dur bekle, geleceğim, bekle.
Bak. Bak.
Bekle.
Of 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 of. Oğlum bir yatak yap.
Abi burada enchant table, bana iron şey getirebilir misin?
Ne?
Iron pickaxe orada var, chest'te var.
Vallahi hangisinde vardı? Sikeceğim oğlum ya.
A, a, az önce az öncekinde.
Baş... Senin yüzünden başım dönüyor ya.
Yukarıdakinde, yukarıdakinde.
Sen nereye gittin?
Ben şeye gittim.
Nereye kardeşim?
Aa, direkt base'e gittim. İlk base'imize.
Ha, en azından gündüz de huzurlu. Şimdi biz amacımız neydi abi?
Aynen. Abi şu bence bugünkü am bence en, bugünkü amacımız ne olsun biliyor musun?
En son ne yapacak?
İlk şuna gidelim.
Evet.
Şu karşımızdakine bak, soluna bak. Ona gidelim. Ondan sonra şunu tam işte ona sonra girelim bak.
Aslında şurada bir bildiğin dungeon gibi bir şey var ya, ufak bir şey.
İlk buna girelim. Şu karşımızdaki.
Kareye. Değil.
Aynen şu bak şu işte ya. Şu bak, tam bakıyorum şu anda. Şu karşımızda.
Of. Bayağı uzaktakine.
Hayır şu ya. Şu sikko. Hemen çok yakın. Direkt merdiven çekersin oraya.
Tamam. Orası dediğim işte dungeon gibi diyorum.
Ha işte oraya gidelim. Ondan sonra Castle'a girelim.
Taştan. Castle'a. Aslında Castle, Castle'a falan girmeden önce abi şu şunları bir toplayalım etrafta ne varsa.
Castle'a Castle'a girelim.
Bütün neresi varsa gidelim yani.
Abi hiç gerek yok. Hiç hiç gerek yok bence. Direkt aksiyon. Abi ölme.
Abi bu arada açlıktan öleceğim yani.
Abi şunları alır mısın? Şu ikisi. Ver ver ben alayım ver. Sen sen bana ver bence.
Al abi chest'ini al, baltanı al. Götüne başına sok yani. Al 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 stickleri al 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 al.
<laughs> Yo balta balta bal, ne yapıyor oğlum? <laughs> Al.
Ay doy al doy. Oo! Güzel. Taştan taştan.
Ben ne bok yiyeceğim harbiden bu şeyler.
Al siktir.
İçindekiler gitti mi?
İçindeki bir şey yoktu zaten de o diamond'la alınıyordu değil mi?
Hasiktir.
Ha, üzdü. O, ama sekiz tane obsidian'ımız oldu.
Ya abi çöpe git. Hadi.
Ha.
Ha, Ender Eye buluruz onu ya. Sıkıntı yok.
İş hayırlısı ya.
Oğlum şu obsidian'ları zaten şuradan da toplayabiliriz.
O nedir oğlum?
Ne nedir lan? Oğlum sağda sağda.
Nerede ya? Ha oha harbiden ha. Dur buradan bir şeyler hacılayalım ya. Hacıla hacıla. Chest mest de hacıla. <laughs> Hepsini hacıla. Bütün odunları, bütün evi hacıla abi.
Ben bu arada açlıktan öleceğim.
Ee, al gel.
Oğlum bu kadar elma nereden çıktı lan?
Bende vardı.
Helal olsun. Ya ben intihar edeyim abi. Item.
Abi yok ya, etme ya.
Ya of hadi bay bay.
Etme ya, etme ya.
Hadi bay bay hadi. Of.
Nerede doğacaksın abi? Bunu hiç düşündün mü? <laughs>
Şeyde de oğlum. Ana point'te.
Ha, mantıklı. Doğru, spawn point'imiz o.
Yani daha doğrusu şey, yatak missing olduğu için oraya attı.
Anladım anladım.
Sen itemlarımı aldın tabii çakal.
Tabii ki de. Al.
Al aga at at. Odun, odunları bunları mı alıyoruz?
Aynen. Evi bitirelim.
Bu renk mi odun? Değil.
Bu değil ya. Ama yani buna da razıyım. Evi ya evi bitir ya evi sonra bitiririz de ilk önce bir odun toplayalım.
Bunlar jungle odun abi. Ay sikeceğim evini de. Oğlum direkt şeyden yapalım. Şu plank.
Abi ama bir kere plankla başlamadık. Gece oluyor. Şu gece olsun zaten şeye gidelim. Sabah yapıp direkt şeye. Hatta ben yola ben yola başlıyorum abi.
Aynen.
Ben gideyim.
Aynen. Sabah ezanı ile birlikte gideriz aga.
Ben şunu da yiyeyim be.
Aa, git abi ne yap.
Şey yapacağım ben. Aa, isim nedir? Yola başlayacağım.
Yol, yol olay o zaman abi.
Yola.
<laughs> Abi şu Bedrock da çok fena bir şey ya.
Abi çok spastik bir şey ya. Hiç sevm yani en az sevdiğim la, ciddi ciddi lapus lap yani lapusu geçtin abi.
Ay bu arada bak abi risk, risk alıyorum abi.
<laughs> Aynen.
Ya yine mi?
Lapis lazuli bile daha mantıklı abi, zombi sesi geliyor ya. Abi abi gelme gelme gelme. Creeper abi, Creeper abi.
Ee, oyunda hiç Creeper görmemiştik değil mi abi?
Aa!
<laughs> Haritalar gitti.
Haritaları topla, haritaları topla.
<laughs> Oğlum haritalar çöpe gitmesin. Kaç tane harita vardı?
Aldım.
Bende iki tane var.
Bende üç dört tane var. Tamam tamam. Oh.
Oğlum bir şey yapalım. Direkt kapatalım. Sikerim senin wood'unu.
Dur dur ben ben de, ben de wood var, kapatıyorum.
Oğlum bir de bunlar of çok güzel oldu lan. Renklere bak. Oğlum cümbüş oldu burası.
Abi ona değil lan, öyle kapatma lan. Abi si siktin abi, bu ne?
Niye?
What the fuck?
<laughs> Çok komik oldu lan.
Abi bok gibi oldu. Ne bu? Yama. Abi bari cobblestone kullan lan, daha güzel gözükür.
Abi. Abi karma karışık olsun oğlum burası.
Abi niye?
Oğlum postmodern mimariyi bilmiyor musun abi?
Abi sikerim postmodern mimarisini.
Bak en güzel örneği işte. <laughs> Oğlum bal gibi örnek ya. Allah aşkına gören kıskanır oğlum bu evi.
Abi ben bu evi var ya gören siker. Kalk Creeper'a. Gördü, Allah bin belanızı versin dedi, kırdı.
Oğlum dur şu cobblestone'a döşeyelim haritaları.
Aynen bence de cobblestone. Dur.
Oğlum haritaları niye koyamıyorum?
Dur çünkü şey lazım.
Ne lazım?
Aa, ismi nedir? Bekle. Şu.
Oğlum bu haritalar ne bokumuza yarayacak lan?
Abi görüyoruz etrafı. Oh yani.
Oğlum çok değişik mekanlar var oğlum. Biz boku yedik yani. Biz bitiremeyeceğiz bu haritayı ya.
Eh olduğu kadar be gülüm.
Oğlum bence bunu böyle bir yüz bölüm çekelim ya.
Diyorsun.
Valla sonuna kadar gider. Aga harita biter biz bit bitmez biz biteriz yani de.
Aynen bence de. Dur. Şuraya kapıyı da.
Dur abi şuraya bir tane wooden plank. Of çok güzel gitti be. Bir tane şuraya da, şuraya da wool koyayım.
Tam plank. Bence plank.
Oy.
Bence bence plank koyabiliriz ya. Yok bu bu plank yüksekten koyma.
Abi. <laughs> Abi renk cümbüş oldu, müthiş bir şey ya.
Diğer.
Ben şu anda bildiğin çocuk havuzunda gibi.
Ya da full o siko plank yapalım ya. Gel gel. Kır kır. Wood, wood'ları.
Aynen şu jungle wood'lardan plank yapalım aga.
Aynen aynen ben öyle yaptım. Wood'ları.
Oğlum o boktan plankleri almıyorsun. Boktan plankler şunlar.
Hayır hayır her şeyi sök.
Rengarenk yapacağız yine.
Hayır böyle yapacağım. Sadece bu.
Oğlum yapalım da X şeklinde yapalım aga.
What? Nasıl?
Renk cümbüşü abi işte. Müthiş.
Kır.
Kır abi sen kır, ben aşağıya döşüyorum.
Aşağı derken? Ha, okey.
Oğlum var ya bu evi gören kıskanacak.
Ha çatlayacak.
Aynen kıskananlar çatlasın.
Okey.
Oğlum çok iğrenç oldu lan.
Yok abi diğerinden daha iyi en azından.
Oğlum şu wool'ları alalım Allah aşkına ya.
Hangi vur? Vur mu var hala?
Abi wool koymuşlar abi. Ben de mimariye uyusun diye wool koydum da abi kapı da yalnız kaldı ya. Dolduralım şurayı. Yalvarırım.
Allah. Şunları da kır ya, kır kır. Abi evin içine bir iki tane torç koya, koyalım bence.
Ben bir tane koydum abi de. İkinci.
Bence bence
Oğlum örümcek mi atladı? Oğlum arkanı kontrol et. Götü kolla ha.
harbiden bir creeper gelir pıs, anan bacını sikeyim deyip gelirse ölürüm ha.
Abi bana kapı yapman lazım.
Var bende kapı.
Abi sikeceğim wool ne ya? Allah aşkına abicim. Abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Gelsene bir şuraya abi. Eve gel bir, bir şu, şu hale bak abi. Bir, bir, bir görmeni istiyorum.
Bir dakika.
Bu, bu bunun hesabını nasıl verecek abi? Bu, bu köylü amcamız nasıl bir şerefsiz abi? Adam bir de kumpas çeviriyor abi.
Oha. Harbiden koynumuzda yılan beslemişiz hayvan herif. Senin Allah belanı versin. Öldürme.
Yok oğlum.
Şey için ihtiyacımız olur. Abi şu tepeyi kapatalım ya. <laughs> Fakirlik diz boyu.
Abi şu odunları kes işte. Abi şu içerideki fazla kolu odunları kes abi.
Dur öyle yapıyorum dur. Bekle. Şunu da alayım. Sen şu tepe nerede?
Abi creeper var ya. Abi o kadar komik bir yerde ki. <laughs> Oğlum bir şey yapalım şuraya.
Dur.
Lav atalım, bir şey yapalım. Ölsün hayvan.
Ne lava lan oha.
Oğlum gel abi, çok kötü bir yerde. Patlarsa var ya.
Ama sıkışmış yani bir blokluk bölgede. Dur.
Abi o ses hoş değil.
Aşağıya düştü lan.
Mal.
Oğlum edebiyatı uçtu. Aa! Ben de uçtum.
Bye.
İki tane harita da yanında götürdüm.
Abi. Abi. Abi götünü sikeyim seni.
<laughs> Abi ya var ya o, o hızla şey yapamadım. E, kreatif moda alamadım yani.
Abi.
Ya abi siktir et haritaya ne gerek var ya.
Elimizdekileri koyacağız, ne yapalım?
Olmazsa şey yaparız abi. Ne yaparız?
Abi harita yaratamayız ki. Problem orada.
Abi sikeyim sıf. Abi save'ler arası kopya edemiyor muyuz abi? Bir şey yapalım.
Abi hiç hiç kasamam.
Geri, geri save al abi. En baştan yapalım.
Yok yok yok. Ben ben çok güzel şey yaptım bak.
Abi. <laughs>
<laughs>
Oğlum yalnız benimkiler de en çok işe yarayan map'lerdi galiba.
Abi haritalar pek gerek yok ya. Siktir et. S- sırf görüntü.
Aynen abi.
Abi Allah aşkına torç koy şuraya.
Daha oyunda ne?
Ben göremiyorum.
Abi torch'um var. Öldüm lan.
Gerçi bütün torç bütün torçlar bende ya.
Amık.
Tamam tamam sakin.
Abi harbiden yani konuşuyorsun da boş konuşuyorsun abi. Yalnız abi lavımız varmış abi.
Abi sana love ver, vermem. No. Abi ev ev daha daha derme çatma olamaz abi.
Lav... <laughs>
Daha daha fazla olamaz yani. Tamam, bu kadar yeterli. Bence yatakları koydun mu? Tamam, çok güzel yere koymuşsun.
Aynen de işte üstü açık olduğu için sıkıntı.
Aynen. Dur, kapatalım şu üstünü.
<laughs>
Renk renk cümbüşü.
Abi şuraya <laughs> şuraya.
Dur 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 dur. Tamam dur. Renk cümbüşü yapmamıza gerek yok. Tamam bekle. Chill, I got this. Dur. Al bak. Bam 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 bam.
Bence onları döşeme ya.
Bam bam. Bam bam.
Abi wood, wood yani israf abi.
Abi bana ne ya?
Bana nesi mi var abi?
Abi döşeyen düşünsün.
Abi döşeyen düşünsün diyorsun da abi. Bir şey diyeceğim, biz bu adanın kalanına nasıl gideceğiz? Bu nasıl salak bir kapı? Niye kapı yapmak yerine duvar yaptın abi şu tarafa?
Nereye ya?
Bak abi. Burayı açtım bu arada, dikkat et.
Abi niye açtın orayı?
Çünkü diğer tarafa gitmek zorundaydım.
Hangi taraf abi?
Asiktir yokmuş lan diğer.
Abi adanın diğer tarafı diye bir şey yok.
Oğlum, oğlum bildiğin yukarısı wood kaynağı.
Hayır.
Yukarıdan alıp aşağıya taşıyalım lan.
Hayır abi bitti zaten. Yaptım.
Bok yaptın anasını satayım.
Bitti bitti bitti. Tasarım bitti bu kadar.
Ben nasıl geliyorum buraya? Oha adam beni sıkıştırdı.
Ya.
Oğlum Aether müzikleri çalıyor lan.
Ater müzikleri çok güzel ya. Beğendim.
Oğlum seks. Cidden seks yani. Bu ne?
Seks iyidir.
Oğlum bak bak. Of wool'u koy. Oğlum çok güzel lan.
Okey. Al.
Bir tane de kapı şuraya yapak. Ya da yapmayalım.
Kap kapıya düm...
Şöyle ge-
Yok ya, dümdüz geçelim.
Oğlum ev çok huzurlu oldu lan.
Bence de.
Öyle böyle değil ama hani sonuçta emeğimiz var aga.
Pek yok ama.
Oğlum camdan dünyaya mı gitsek aslında? Bildiğin Solar Survival anasını satayım orası zaten.
Abi yok. Ben şeye gidelim ya, yok.
Nereye gidelim aga? Söyle.
Uyuyalım. İlk bir uyuyak.
Gel uyudum ben.
Bir saniye, ben de eşyalarımı bırakıyorum. Oha ne çok eşyam var ya.
Oğlum ya bu haritaları götürmem iyi olmadı da bu Mad Goblin benim çok canımı sıkıyor abi.
Abi arkamızda bir tane adam var ya, villager. Çok sinir bozuyor. Onun yanında uyuyamıyorum.
Aynen abi ben uyurken gözetliyor falan. Ah uyudun mu? Güzel.
Uyudum uyudum. Ha bu ne ya? Dur.
Ne oğlum ağzında sakız mı var?
M and M.
Abi M and M diyorsun da bende hiç bok yok ya, canım çekti. Abi kapat şuraya Allah aşkına.
Dur yeni yaptım, dur ya bir bekle ya.
Bekle ya. Dur oğlum ben bir şeyler alayım ya. Bir, bir kürek alayım da dörtten, dörtten yol yapalım.
Yok yok gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz artık.
Tamam işte dörtten yol yapacağım.
Gidiyoruz gidiyoruz artık.
Abi kürek alıyorum, dört alıyorum, dörtten yol yapıyorum.
Dur eline sword alsana.
Oğlum sikerim sword'unu.
Tamam ben malzeme yapıyorum.
Ben, ben şeye gidiyorum abi. Ben odun al-, e, toprak almaya gidiyorum. Ana dünyaya.
Hayırlısı.
Da nereden alacağım toprağı ya? Hacılacak bir sürü yer bulabilirim bence. Aynen hacı cenneti oğlum şurası zaten.
Hmm, armor yapsam mı? Neyse yapmayayım, ilk önce bir yol yapayım da.
Oh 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 oh. Boş ver armor abi.
Aynen. altmış dörtten yetmez ya. Bir geri gideyim.
Ne alıyorsun?
Cobble.
Ben de şey yapıyorum, dört alıyorum. Kaç tane oldu? kırk altı.
Ben yüz yirmi sekiz tane cobble'la gidiyorum şu anda.
Tamam ben de yanına geleceğim az sonra. Oğlum ya ben çok dikkatsiz bir adamım abi.
Abi haritaları siktin ya.
Ağır siktim abi.
He. Bir de gidip oradaki çubuğu da kaçırdın. Çubuğa da yani hayır yani kurtarmak için o kadar şeyim vardı ki, yolum vardı ki ölmemek için.
Hayır bir de onu yapmak için sebebim yoktu. Sadece Creeper'ın nasıl öldüğünü anlatırken öldüm işte. Aslında bir amaç uğruna öldüm abi.
<laughs> Hayır.
Boş iş değil yani.
Hayır. Boş iş.
Abi değil.
Net boş. Ha, baya, bayağı boş yani.
Abi.
Hani hani hülo boş.
Abi kalp kırıyorsun.
O, o kadar boş.
Abi tamam.
<laughs>
Sen anlıyorum. U okul. <laughs>
Hülo. <laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Abi.
O siktir, arkamda ne var? Oo, arkama sapling düşmüş, ben creeper sandım.
<laughs> Oha.
Ulan o da düşmemiş oğlum ya.
Oha.
Ben direkt halüsinasyon görmüşüm.
Elma düşmüş.
Baba düşmüş baba. Ölelim mi baba?
Dur yol çok.
Ben de yanlara şey yapacağım abi.
Aynen yanlara.
Duvar.
Aynen. Dörtten yap.
Aynen, klasik bizim şeyimiz oldu zaten.
Abi bildiğin derme çat var ya, her şeyimiz derme çatma, Allah kahretsin ya.
Abi bilmiyorum, bu dünya güzel yaratılmış ama biz içine etmek için elimizden geleni yapıyoruz abi.
Yaptık zaten, bitti ki oğlum. <laughs> Hani içine sıçtık.
Oğlum bu arkadaki kardan dünya ne peki?
Dur gelme Berk, gelme. Dur dur bekle, gelme. Şurayı ben bitireyim ondan sonra. Okey güzel. Aslında tamam tam bitti demiştim cobblestone. Daha varmış elimde.
Güzel güzel. Aferin. Of, ölmek istemiyorum.
Gel.
Uh-oh, boşa dört gitti.
Bende iki tane dört var.
Bu işe yarıyor mu? Yarıyor değil mi?
N- ne? Yarıyor yarıyor.
Benim sistem çok iyi abi. Bakar mısın şu güzelliğe? Da benim senden daha fazla şey ihtiyacım olacak malzemeye burada. Sen iki şey... Aa yo.
Bende hiçbir şey yok. Be- benim yanımda sadece şey var.
Geldik lan mekana.
Biliyorum. Dört var mı şurada? Neyse dört sikerim dördünü.
Oğlum vardı.
Olsun.
Adam sikti.
Oy bura boşlukmuş ha.
Nere?
Cidden. Bu arada diamond şey görüyorum. Abi şimdi burası dikkat. Burada dikkat.
Ne diyor? Don't you...
Diamond Diamond block alma diyor.
Don't...
Alma diyor. I will curse you diyor. Alma, bir dakika bekle. Dur. Creeper Protector aldım. Armor. Abi sen bence geride kal.
Bunu içersen diyor, o zaman sadece içebileceğin zaman alabilirsin diyor.
Abi bekle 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 bekle. Geri çık, geri çık.
Bence bir bence aşağısını filan deş abi.
Hayır yok. Yok aynen aynen geri çık sen. Aşağıda değil, yukarıda.
Bir şu
Yukarıda yüzde yüz.
yani redstone devri.
Asek! Tahmin etmiştim. Çok uzun süre kırıldı.
Oh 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 oh
Berk geri! Berk geri! Berk geri! Kaç! Kaç! Kaç!
oh oh oh.
Bütün ada.
Ne?
Bütün ada.
Çok kötü.
Abi bek bekle.
<laughs> Ben ben de item yok zaten. Oğlum kartopu var bende. Çok fena saldırabilirim.
Bekle abi. Bir saniye.
Kartopuyla indiririm adamı. Bir dakika, brickler de mi şey?
Bir dakika bu bir saniye.
<laughs> Oğlum dikkat et lan, öleceksin.
Abi dur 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 dur.
Dur ben ben bir yol yapayım şuraya.
Aynen.
Yapamadım anasını satayım. Özürlü gibi.
Tamam dur.
Oğlum <laughs> derme çatmalığın zirvesi abi.
Bir saniye, bir de şuradan düşemeyeyim diye.
Hmm. Oğlum çok güzel oldu bu yol ya. Müthiş bir yol abi. Açıklayamam sana yani.
Abi ya her tarafta burada biliyor musun Silver? Ben sen bayağı geride dur.
Benim canım kalmadı zaten. Ölsem de bir şey olmaz.
Redstone'u kırdım.
Redstone'u kırınca aktif olması gerekmiyor mu?
Hayır. Hop, piston aldım.
O aynen aynen. Hacıla hacıla ne varsa hacıla.
Dur bir dakika bekle. Bekle. Şey çıkacak bundan. Silver. Belli yani, kazılışından belli.
Sen iyi gidiyorsun abi.
Aynen. Böyle gideceğiz.
Arkanı kapatayım mı?
Bu da silverfish. Bu da silverfish. Okey.
İyi, sen olayı çözdün.
Bu da. Bir saniye. Bu, bu redstone. Az siktir, kaç. Kaç.
Kaçtım. Abi boşluk.
Aaaa!
<laughs>